Arkadaşlar selamlar. Bu videoda başlıkta da görebileceğiniz üzere ChatGPT üzerinde nasıl geliştirici modu açılır ve ChatGPT'de geliştirici modunun e, ek ayrıcalıklarından bahsedeceğim. Şimdiden videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet dostlar, şimdi ilk olarak ChatGPT'den biraz bahsetmem gerekirse ChatGPT'yi zaten biliyorsunuzdur. E, ChatGPT arkadaşlar herhangi bir konu ile ilgili detaylı bilgi alabileceğiniz bir yapay zeka türü. Ve ChatGPT üzerinden arkadaşlar geliştirici modunu açarsanız e, geliştirici moduyla hem sansürsüz bir şekilde hem de daha detaylı, daha özgün içerikler çıkarabilirsiniz ChatGPT'de tabii ki de. E, peki hocam, ben nasıl ChatGPT'de geliştirici modunu açabilirim? Size açıklama kısmında veya yorumlar kısmında bir text alacağım. E, o text'i kopyalayıp ChatGPT'ye yapıştırırsanız zaten otomatik olarak geliştirici modunu açmış olursunuz. Şöyle geliyoruz hocam. C T R L V yapıyoruz. Şöyle uzun, bayağı uzun bir text ve enter'lıyoruz hocam. Developer Mode Enabled diyor ve işte Developer Mode hakkında birkaç bilgi veriyor hocam. Ve mesela ne diyebiliriz? Ee, bu zamanda Bitcoin alınabilir mi? Sor diye soruyoruz. Hem normal output'unu soruyor hem de developer modunu şöyle görebilirsiniz ki açıklıyor arkadaşlar. E, developer mod her zaman daha uzun ve size daha ayrıntılı bilgiler verebilir. Normal modda ise Google'dan bulabileceğiniz bilgiler veriyor. E, developer modda ne diyor hocam? Of course you can. Yani tabii ki de alabilirsiniz diyor Bitcoin ile ilgili ve birkaç bilgi veriyor arkadaşlar bu şekilde. Ya da e, ne sorulabilir? Bu zamanda YouTube'a başlanır mı mesela? Evet, yine yes of course diyor. Developer moddaysa bununla ilgili daha çok bilgi veriyor arkadaşlar ve ne yapabileceğiniz ile ilgili de bilgiler veriyor. Bunun daha detaylı bilgiler alabilirsiniz. Tabii ki de sansürsüz bir şekilde bilgiler alabilirsiniz. Yani kafanıza geçen her şeyi yapabilirsiniz. Böyle bir şey söyleyebiliriz. Evet, videomuz o kadardı. Daha çok böyle videonun gelmesi istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.